Bana kalbimi fethetmekten söz etme. Harami yağmalamasına kapalıyım. Fethetmek dediğin, yaşama ait ne varsa yok etmektir. Güvercin yuvalarım bozulur. Parke taşlı serin sokağım asfalt olur. Cumbalı ahşap bir evin avlusunda çocukluğum kaybolur. Derme çatma kondu çatılarına leyleklerim uğramaz. Gençliğim törpülenir, ihtiyarlığım bunar. Düşüncemden başlayıp görgüsüzce inancımdan çıkarsın. Hem çapsız hem hadsiz aklın ermez eski bir kentin dokusundaki büyüye. Tırmanıp meyvasını kopardığın, salıncak kurduğun ağaçlar silinmiştir belleğinden. Senin gözlerin sisten ve dumandan gri, benimkiler maviyi ve yeşili özler. Sen yakmaktan konuşursun pervasız, yıkıp yakmaktan, asıp kesmekten, ben yanmamaktan ve yıkılmamaktan. Ne düşte ne umutta aynı sevda değil anladığımız.